Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat.
Bugün adı Dortmund mıydı neydi?
Don't ben.
Dortmund diye bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar ilk defa yükledim. Ben biraz ben biraz oynadım oyunu.
Arkadaşlar bölümlerini yapacağız.
Ben biraz oynadım. Aa, bunlardan para çıkıyor. Aşağıda bir şey var mı?
Tamam arkadaşlar, ben de başladım. Şunu atlayalım.
Aşağıya öbür taraftan gideceğiz herhalde.
Allah. Oyunu ben tam bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu ama.
Bunları vurmuyor muyuz? Vuramıyoruz. Ben de onları.
Bunlara vuruyoruz mu?
Onlara vuruyoruz. Evet, onları öldürüyoruz.
Bu, bu bize twerk atıyor.
Nasıl lan?
Ne bileyim, twerk atıyordu az önce.
Ah, dövüş.
Aa, şu kılıcı nasıl alacağım ben?
Bilmem ki.
Sen aldın mı onları?
Bende kılıç yok. Arkadaşlar ben kaç kişiyi dövdüm, hala devam ediyorlar gelmeye.
Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa bize söylesin. Oğlum kılıcı nasıl alacağım ben? Uğraşmaya çalışıyorum da.
Ben de ilk bölüm öyle başlamadı ya.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Merkeze farklı demek ki.
Atla bunları arkadaşlar.
Ha bir dakika bak.
Aha arkadaşlar ben böyle bitti herhalde benimki. İlk bölümü.
Neyse sen boş ver.
Devam et.
Ha, ben kaset aldım.
Arkadaşlar hemen devam et diyelim. E sandık. Ne var sandıkta? Aha bir sandık kazanmışım. Oo, yedi yüz elli altın. Güzel. Altın ne işe yarıyor bilmiyorum ama. Bunu mu güçlendiriyoruz? Güçlendirelim. Aha ben gelişmiş combo öğrendim.
Arkadaşlar az önce reklam girdiği için geçtik hemen reklama.
Evet. Ben yine çıka tıklayamıyorum arkadaşlar. Yükseltelim bunu.
Ben nasıl vuruyorum lan bunlara böyle? Oğlum seni var ya.
<coughs> Arkadaşlar oyunun ismini başlığa yazarım. Siz de yüklemek isterseniz yüklersiniz. Oha ben yoyo buldum.
Eskiler oynuyordu ya.
O yoyo.
Hani?
Yoyo buldum.
Aa yo yo.
Bak.
Yoyum lan o.
Ya ne bileyim ne olduğunu bilmiyorum. Ölmüyor arkadaşlar.
Suikastçı şeyine benziyor.
Aa düştüm ya.
Şuraya tıklayalım.
Ya arkadaşlar düşünce bir şey olmuyormuş ki.
Şunu bir yiyelim biraz.
Ana bir çıkamadım şuraya.
Ha, kılıç aldım ben.
Nasıl, ben de yoyo aldım. Ben şu an üç tane yoyo var.
Lan kılıç atılıyor mu cidden? Oha, güçlü kılıç da atıyor biliyorum.
Ben de bir tane daha yoyo buldum.
Şöyle adamı biraz pataklayalım. Çat çat. Çat.
Hemen bunlara yoyo kullanmaya gerek yok.
Şu alınıyor mu? Alınmıyor. Aşağıdalar. Pat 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 pat.
Oha, adamın silahı var.
Pat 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 pat.
Hadi bunu öldürüp silahını alabiliyor muyum?
Pat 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 pat.
Ah be, alınmıyor arkadaşlar.
Oğlum o zaman çok güzel olurdu oyun. Öldürüp silahını almak.
Evet. Aha, et düştü bana.
Ben eti satın aldım.
Ben eti alamıyorum. Ben yine kaydettim. Silah! Silah buldum arkadaşlar.
Oğlum ben gizli yaşam diye bir yere düştüm.
Sen ne gizli yaşam oğlum, ben silah buldum diyorum.
Ben ne bileyim oğlum, ben gizli yaşam diye bir yere düştüm ama.
Şimdi bunları silahla mı vuracağım, yoyla mı? Yoyla vurayım. Ya ben bunların yanına gidip direkt şey yapamıyor muyum yumrukla?
Cidden oğlum.
Harcamaya gerek yok şeyleri. Hemen bunu da kaydedelim.
Arkadaşlar bu ne kadar uzun bir oyun ya, yeter.
Bakayım ne varmış burada.
Biraz saçma gibi ama ya.
Aa, silah alabiliyorum.
Ya ben beğenmedim. Yani gelmesini, daha çok gelmesini istiyorsanız bir beş like hak ettik herhalde.
Ben almak zorunda mıydım? Gittim yüz altınımı harcadım boşu boşuna. Oha! Roket atar buldum.
Eğer arkadaşlar videoların devamını gelmek, yani videoların devamını gelmesini istiyorsanız
Arkadaşlar ben ikili combo yapıyorum.
kaç like isteyelim? Kaç like yeter?
Ya, on like yeter.
Onlar çok.
beş like.
Tamam, beş like iyi. Zaten arkadaşlar abonemiz az.
Aa arkadaşlar bir saniye. Oo, bizimkiler yo atıyor ama adam ölmüyor. Ben öldürürüm bunu. Hemen atlayalım. Bir saniye biz devam edeyim buradan.
Ben de reklam geldi. Benim birinci bölümüm hala bitmedi. Kurmuyor.
Bir de reklam gelmişti arkadaşlar, durdurdum.
Oğlum gel lan. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, bu sandıktan ne verecek?
Gel gel sana gel. Ah.
iki yüz elli altın mı?
Lan ne güzel vuruyor mu?
Bir öncekinden yedi yüz elli vermişti arkadaşlar. Bu ne basit.
Her zaman ilkler daha iyidir.
Bir saniye. Bir tek bunu mu alabiliyorum?
Şuraya atlayalım. Ne var içeride?
Aha.
Girdim.
Çok güzel bir güç geldi arkadaşlar bana. Oynayalım.
Ben birazcık yemek aldım kendime. Ama burada da yemek var.
Arkadaşlar ben üç bölüm bitirdim.
Ben yemek falan böyle falan bitiremedim ya. <coughs>
Hemen.
Oha bu çok vuruyormuş arkadaşlar. Hayır benim silahlarım falan niye gitti ya?
Oğlum bu ne? Seni var ya.
Aha öldürdüm arkadaşlar.
Oğlum sizi o gebertirim lan. Geber lan. Ne koşuyorsun lan arkadan?
Şuradan bıçak alalım. Arkadaşlar bu hasar yemiyor.
Senin...
Buna vurduğu anda benimkinin...
Gel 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 sana gel.
Heh, öldü sonunda.
Tamam. Güzel işte.
Boşu boşuna gitti iki tane bıçağım.
Arkadaşlar zaten bayağıdır da
Aha düştüm.
ya ben bayağıdır video yapmıyorum ya.
Neden atmıyorsun? Merak ediyorlar Berat.
Bu aralar derslerde çok çalışıyoruz. Bursluluk sınavı falan var.
Evet arkadaşlar ama ben atmaya çalışıyorum. Sizi videosuz bırakmıyorum.
Arkadaşlar bursluluk sınavı olduğu için ben de yani ben de aslında sizi videosu bırakmayacağım eğer bursluluk sınavını kazanırsam.
Arkadaşlar heykel buldum. Premium satın alın.
Zaten bursluluk sınavını kazanırsam eğer
Bir saniye arkadaşlar.
daha iyi şartlarda.
Arkadaşlar reklam gelmişti. Ne çıktı? Silah çıktı arkadaşlar. on beş mermilik. Aha bot. Robot geldi arkadaşlar bana. Dev robot.
Arkadaşlar bana da reklam gelmişti. O yüzden oynamaya devam edemedim.
Oo çok az hasar veriyormuş.
Ya kasetini de sana da başlayacağım şimdi ya. Tövbe. Yine reklam ya. Bakın ikide bir reklam geliyor, yeter ya.
Arkadaşlar robot çok sinirlendi.
Yaptım hep dis yaptım hep para.
Hemen şöyle kaçalım. Arkadaşlar bu robot ne yapıyor?
Arkadaşlar biliyorsunuz ben bayağıdır video atmıyordum. Hangi oyunu oynayacağım diye çok düşünüyorum ya. Bana artık biri hangi oyunu oynamak istediğini.
Evet arkadaşlar robotu öldürdüm.
Cidden arkadaşlar ya. Hangi oyunu oynayalım?
Evet arkadaşlar oyun bulamıyorum. Yazıyorum böyle videolarda oynanacak oyunlar diye. Yorumlara da yazmıyorsunuz ne oynamamı, ne o istediğinizi.
İşte arkadaşlar sizin istediğiniz şeyleri biz oynarız. Çünkü siz izliyorsunuz yani.
<clears throat> Arkadaşlar devam edelim hemen. Abi üçüncü sandığı da aldım arkadaşlar. Hadi düzgün bir şey ver. Hadi. Ya iki yüz elli altını nereye sokayım? Don't beni seviyor musun? Evet kesinlikle diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Aha bak ben ikinci bölüme geldim.
Arkadaşlar önerilen yumrukmuş.
Oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum.
Beklenmedik yumruk karşılarını vermedi. Onları vurabilecek kulaklığı yapalım.
Kralın ordusu daima asker alır.
Oo, güzelmiş arkadaşlar.
Ne güzelmiş.
Yeni güç açtım.
Atlayalım ya hemen. Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Aa, ana hikayeden çıkabiliyor muyuz?
Tak tak tak.
Aa, ben çıkabildim.
Nereden çıktın?
Buradan.
Tamam, ben de çıkarım.
Çık, birlikte oynayalım. Çok oyunculu vardı ya.
Tamam. Dur maçtan çıkayım o zaman.
Ama şimdi ben çok oyunculuğa giremiyorum ya. Şu an çok oyunculara tıklıyorum, olmuyor. Ama hikayeye tıklayınca oluyor.
Ben çok oyunculuğa tıkladım, oldu. Değişik bir şey geldi. Ben tıkladım çok oyunculuğa, gel.
Tamam. Ben çevrim içi adınız.
Kullanıcı adını seç.
Kullanıcı adımı <clears throat> arkadaşlar adımı ne yapayım?
Adını bence
YouTube kanalımın adını yapayım.
ben zaten YouTube kanalımın adını yapacaktım da çok uzun kabul etmiyor.
Hangisiydi lan benimki?
Too Light oldu benimki.
Şu. Aa arkadaşlar o olmuyor. O zaman direkt Edgar yazalım.
Arkadaşlar bu arada ben e, FIFA'ya devam edemeyeceğim.
Direkt Edgar yazdım arkadaşlar.
Çünkü FIFA'da beğenmemişler FIFA'yı.
Şimdi nereye basacağız?
Bence hızlı oynata ben basayım mı? Oyuncu aranıyor diyor. Bir dakika dur basma. Şuraya tıklıyorsak. Şuraya tıklayalım.
Nereye girdin?
Arkadaş nasıl ekleyeceğiz onu arıyorum. Avatar, emotes, tam avatarım iyi. Başarılar, isim, tam isimim böyle. Ee, arkadaş nasıl ekleyeceğiz?
Valla bilmiyorum ki.
Özel maç desek. Oluşturmak desek.
Özel maç.
O zaman sen de özel maça bas. Alındı. Benim dediğim kodu gül. Büyük E C T D. Oluyor mu?
Evet oldu arkadaşlar.
Oldu, ne yapacağız? Biz dövüşeceğiz mi şimdi?
Valla bilmiyorum ki.
Aa, takımız. Vur kır parçala, vur kır parçala, vur kır parçala, vur kır parçala, vur kır.
İki isabet yaptım, ben aldım bir takımı.
Ben de bir takım aldım. Vur kır parçala, vur kır parçala.
Evet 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 hemen vur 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 vur.
Oğlum senin var ya. Tak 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 tak.
Ben bir takım daha aldım.
Ben de aldım.
Çok internet gitti arkadaşlar.
Benim de internetim gidiyor ya. Bir dakika ben. Bir...
<clears throat> Arkadaşlar attı bizi özel maçtan.
Arkadaşlar benim de attım. Ee, bence videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, bu oyunu beğendiyseniz part ikisini isteyin.
Arkadaşlar part iki için beş like. O zaman
Evet arkadaşlar, beş like yeterli olur.
evet o zaman
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
hoşçakalın.
Beğenirseniz yazın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Arkadaşlar ya da hangi oyunları çekeceğimizi yazın.
Evet arkadaşlar, mesela atıyorum bir oyunun adını yazın, bunu oynamanı istiyoruz yazın.
Evet arkadaşlar ya.
Ve ondan bir iki üç kişi yazarsa aynısını oynarız. Ee, iyi günler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.
Ee, hoşçakalın.